Sakarya Berberler Odası Başkanı Haluk Hacıoğlu, berberliğin üniversitelerde meslek olarak okutulması için mücadele ettiklerini söyledi.
Emareler istedik. Emare sonucunda yirmi beş yirmi altı tane ilde güzellik bakım adı altında üniversite olduklarını gördük. Sayın Rektörümüz bu konuda hemfikir olduk ve bunu YÖK'e sunacağını da söyledi. Geçen Sayın Valime de söyledik. Son derece çok mutlu oldular. Sanırsam bir aksilik olmazsa e, bunun okulu iki, iki yıllık üniversitesi inşallah e, burada başlayacak. Şunu da e, söylemek istiyorum. Bakın iki yıllık demek bu mesleğe iş aramama noktasında, iş bulma noktasında otomatikman geçmiş olacak. yirmi yaşlı bir genç kardeşimizin bu mesleğe lise mezunu olduktan sonra e, lise mezunu olur olmaz üniversiteye geçme adına yirmi yaşından sonra bu mesleği tam anlamıyla en azından idrak edecek, işçi bulma noktasında da öne geçmiş olacağız. Bu yapmış olduğumuz proje, iki yıldan beri desteklemiş olduğum projeyi son derece doğru buluyoruz, yerinde bulmuş oluyoruz. Artık bizim de mesleğimizin bir üniversitesi olduğunu da burada ilan ediyoruz.